Evet çocuklar, hepinize merhaba. Hoş geldin videoma. Seninle birlikte şöyle bir zihinden çarpma işlemlerine bir başlayalım. Diğer videoyu izledin, şimdi buna geldim biliyorum. Şimdi zihinden çarpma işlemlerine baktığımızda gerçekten işimizi çok kolaylaştırıyor ve bize ekstradan zaman tanıyor. Ve ki hocam bunlar neler? 10'la çarpma, 100'le, 8'le, 11'le, 9'la, ondan sonra farklı farklı onluğuna, birliğine falan ayırma diye gidiyor. Yine burada bizim yapacağımız stratejileri vereceğiz ve kullanmanızı da isteyeceğiz. Hoşunuza gidenleri aklınızın iyi bir şekilde kazıyın ve kullanın. Gerçekten çok işe yarıyor bunlar çarpma işleminde. Evet, şimdi 10 ile 100 ile 1000 ile çarpma işlemi. İster 10 ile çarpın, ister 100 ile çarpın, ister 1000 ile, ister 10.000 ile, istiyorsanız 500, çok abarttık. <laughs> İstiyorsanız 1 milyonla çarpın. Hep aynı kural geçerli. Bunlar nedir hocam peki derseniz, bir sayının sonunda kaç sıfır varsa 10'la çarpıyorsak bir sıfır atacağız. Sayıyı yazdım. 10'la çarpıyorum. Sonuna bir sıfır attım. 42. 100'le çarpıyorum. O zaman 2 sıfır attım. 42. 2 sıfır attım. 129. 2 0 attım. 2 tane olduğu için 1, 2 0 var. 2 0 attım. 14'te 1000'i çarparsam ne olur? 3 0 atarım. 14 çarpı 1, 2, 3. 3 tane 0 attım. Yani 14.000 oldu. Buradaki 0 sayısı kadar 0 atıyoruz. Hadi bir tane de ben yazayım. 8 ile 100 milyonu çarparsam ne olur? 8 ile 100 milyonu çarparsam ne olur? Değil mi? Ne yapacağız? 8'i yazacağız yanına. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 0 atacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen bölüklerine ayırdım. Ne oldu? 800 milyon oldu. Evet, bu çok sevdiğimiz pratik. Bunu kesinlikle kullanın 10'la yüzde 1000'le çarparken. Şimdi diğer kuralımız neymiş? Hemen ona geçelim. Diğer kuralımız neymiş? Evet, sonunda 0 olan sayıların çarpılması. Buraya şimdi dikkatli bak. Sonunda 0 varsa biz bu sayıları 0 yokmuş gibi çarpıp sondaki 0 sayısı kadar 0 ekleriz. Bakın dikkat edin. Sondaki 0 sayısı kadar 0 ekleyeceğiz. 0 yokmuş gibi işlem yapıp sondaki 0 sayısı kadar işlemin sonucuna 0 ekleyeceğiz. Sondaki sıfırları görmüyorum. 9 kere 9 81. Sonunda kaç tane 0 var? 2 tane hocam. 1, 2. Ne oldu? 8100 oldu.
Evet. 3 kere 2 6. Şimdi kaç tane sıfır atacağım? İlk başta sıfır yokmuş gibi görmüyorum sıfırları. 3 kere 2 6. Sonra 1, 2, 3, 4. 4 tane sıfır var. Ben de buraya 1, 2, 3, 4 tane sıfır attım. Ne oldu? 60.000 oldu. Şimdi sıfırları görmüyorum. 25 kere 4 100. 25 kere 4 100'e eşit. 25 ile 4'ü çarparsam 100 yapar. Şimdi sıfır atacağım. Kaç tane atıyorum? 1, 2, 3. 3 tane. 1, 2, 3. Evet, burada kafanız karışmış olabilir. Şunu diyebilirsiniz. Peki hocam hani burada 3 0 var, burada 5 0 oldu. Dikkat et. İlk baştaki 2 0 zaten 25 ile 4'ü çarptığımdan gelen sıfırlar. Onun için onları saymıyorum. 25 ile 4'ü çarptım 100 çıktı. Benim eklemem gereken işlemin sonucu 100. Eklemem gereken 3 tane sıfır var. 1, 2, 3. Onu da buraya yazdık. Yani siz gidip bunun yanına şöyle demeyin asla. Dikkat edin. 25'e 4'ü çarptım 100. Bakıyorum 1, 2, 3 tane sıfır olacak. Bir tane daha yazmam gerekiyor. O zaman 1000'dir. Böyle demiyoruz. Neden? İşlemin sonucu 100. Biz 3 tane sıfır atmamız gerekiyor. Yani bu şekilde 100.000 yapmamız gerekiyor. Evet, sayımız gitgide büyüyor. Büyüttük sayımızı. Kocaman oldu. Şimdi nerede? Heh, yeşil. Ya hocam 125 ile 6'yı çarpacağız. O zaman 0 ekleyeceğiz. Ayrı ayrı çarpabilir miyiz? Çarpabilirsin. 125 ile 6'yı aşağıda çarpabiliriz mesela. 125 ile 6'yı hadi yan yana da çarpmıyorum. 6 6 çarpıyorum. 6'yı 1 30'un 0 elde vardı. 3, 6 kere 2 12. 3 de elde vardı. 15'in 5'i elde var. Elde var. 1, 6 kere 1 6, 1 de elde vardı. 750 yaptım. 750'yi yazdım buraya. Çocuklar şimdi sıfıra atmaya geldi sıra. En sevdiğimiz kısım. 750'yi bulduk. Kaç tane sıfır atacağız? Farklı renkte yazıyorum sıfırlar. 1, 2, 3, 4 tane. 1, 2, 3. Bir de burada 4 tane sıfır atmış olduk. Sayımızı hemen okuyalım. Bölüklerine ayırdım. 7.500.000 sayımızın ismi. 9 basamakları öğrenmiştik. Hocam tamam, yan yana biz bunu 6 6 yapabilir miyiz? Mesela bir tane de 6 6 örnek verelim. Hep 12 ile gidiyoruz ya. Değiştirelim hadi. 42 olsun. 42 ile 4200 ile, aman Allah'ım, 4200 ile kaçı çarpacağım? 4200 ile neyi çarpayım?
15.000'i çarpayım. O 5 basamakta 4 basamaklıyı çarpacağım. Şimdi ben bunları çarpacağım değil mi? Çarparken ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Öncelikle şu sıfırları görmüyorum. Sıfırları görmezsem ne olur? 15 ile 42'yi çarpmam gerekiyor. Sıfırları görmedim. 15 ile 42'yi çarpacağız. Çarpalım. Kaç yapar? 5 kere 2. Ya 15 kere 2 30 yapar. Şöyle yazalım. 4 kere 5. 20'nin sıfırı elde var 2. 1 kere 4 4. 2 de elde vardı 6. Topladım. 6, topladım. Burası 0, 3, 630 yaptım. Aha, sıfırlarım nerede? Kaç tane sıfır yazacağım ben buraya? Kaç tane sıfır atacağım? Buradaki sondaki sıfır sayısı kadar. Kaç tane sıfır lazım? 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfır attım. Sayımızı okuyalım. 63 milyon. Tamamı sıfır olan bölük okunmuyordu. Birinci videodan biliyoruz. 60, kaç? 63 milyon yaptı. Bu iki tane en önemli bunlar. Bakın bunları adınız gibi bilin. Sondaki sıfır, sonlarda sıfır olursa nasıl yapacağız? 100 ile 1000 ile şeyle 10'la çarparken nasıl çarpacağız? Onları adınız gibi bilin. Evet. 5 ile ve 50 ile zihinden çarpma işlemi. Zaten 5 ile çarparız. Sonra da bir sıfır atarsak 50 ile çarpmış oluruz işlemin sonucuna. Yani 5 ile çarparım, bir sıfır atarım sonra. Yani 50 de 5'in aynısı. Şimdi 5 ile çarparken ne yapıyorduk? Ya sayıyı 10 ile çarpıp 2'ye böleriz ya da 2'ye bölüp 10 ile çarparız. Yani ya 10 ile çarpıp 2'ye bölüyoruz ya da 2 ile bölüp 10 ile çarpıyoruz. 48 10 ile çarpsam kafadan çarpmayı biliyorum. Bir sıfır eklerim değil mi? 10 ile çarpsam 480 yapar. 2'ye bölsem 2'ye bölüyorum. 4'ün içinde 2, 2 kere, 8'in içinde 2, 4 kere ama 0'ın içinde yok. O zaman 0'ı buraya yazdım. 240. 10 ile çarptım, 2'ye böldüm. Şuraya da yazam da görün hadi. 48 ile 10'u çarptım. 48 ile 10'u çarparsam sonuna bir sıfır atmış olurum. 480. Peki hocam önce 2'ye bölüp sonra 10'la çarpsak olur mu? O da olur. 48'i 2'ye bölersem 48'i hadi ilk sefer diye böyle uzun uzun yapayım. 48'i 2'ye bölersem 24 yapar. 24'ü 10'la çarparsam kısa yoldan çarpmayı biliyoruz artık. Yani şu son işlemi yazmasanız da olur. Yanına bir sıfır atarız hemen. 24'ü 10'la çarparsam 240 yapar. İki sonuçta oluyor. Bazen sayı 2'ye bölünmüyor. Onun için 10'la çarpıp 2'ye bölmek daha mantıklı. Burayı temizledim.
29'da 5'i çarpacağız. Şimdi 29'da 5'i çarparken önce 10'la çarpayım. 29'u 10'la çarparsam 290, 292'ye bölersem yan yana bölüyorum da ileride bölmeyi öğreneceğiz. 2'nin içinde 2, 1 kere 9'un içinde 2, 9'un içinde 2, 4 kere 4 kere 2, 8, 9'dan 8 çıktı 1, 0 aşağı indirdik. 10, 10'un içinde 2, 5 kere. Hadi şöyle böleyim. Hadi yine iyisiniz, yan yana böyle böleceğim. 2'nin içinde 2, 1 kere. 2'den 2 çıktı 0. 9'un içinde 2, 4 kere 4 kere 2, 8. 9'dan 8 çıktı 1, 1. 0 aşağı indi 10. 10'un içinde 2, 5 kere 5 kere 2, 10. 10'dan 10 çıksın 0 kalır. Yani 145. 10'la çarptım. 2'ye böldüm. 145 yaptı. Hocam buradaki sayı çift. O zaman 2'ye bölüp 10'la da çarpabiliriz. 10'la çarpıp 2'ye de. Hadi 2'ye bölüp 10'la çarpalım. 186 2'ye bölersek 18'in içinde 2, 9 kere 6'nın içinde 2, 3 kere 93 ile 10'u çarptım. Kaç yapar? Bir sıfır atmak demek 930 yaptı. Evet, sayı 2'ye bölünüyorsa 2'ye bölüp 10'la çarpmak daha mantıklı olur. Ha, 50 ile çarpma nasıl? Onu unutuyorduk. 50 ile çarpma. Ya 50 ile çarpmada 5 ile çarptık ya. Bu sayıyı 50 ile çarpsak sonuna bir sıfır atmış oluruz. Bu sayıyı 50 ile çarpsak sonuna bir sıfır atmış oluruz. Bu sayıyı 50 ile çarpsak sonuna bir sıfır atmış oluruz. Tamam. 5 ile çarpıyoruz, sonuna bir sıfır atınca 50 ile çarpmış oluruz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Aklımdan onu da söyleyeyim. 100 ile çarpıp 2'ye de bölersiniz. Aynı şey. Yani bunun sonu yok. Gitgide uzar. Ha, bir sürü strateji çıkar böyle. 25 de zihinden çarparken nasıl yapalım? Bunda da 100 ile çarpıp, yine kalemimiz değişti. 100 ile çarpıp, hocam 100 ile çarpıp 4'e bölebiliriz. Sayı 4'e bölünüyorsa 4'e bölüp 100 ile çarparız. Yani fark etmez. Sayı 4'e bölünüyorsa 4'e bölüp 100 ile çarparız ya da 100 ile çarpıp 4'e böleriz. Bu sayı 4'e bölünüyor mu? Bölünüyor hocam. 72'yi 4'e bölersek ne yapar? 18 mi yapar? 18 4'e böldüm. Yüzde çarpıyorum. 18 yüzde çarparken de 2 sıfır atarım. Alın size zihinden çarpmanın babası. Bakın hiç işlem yapmadım. Zihinden bitirdim işi. 23 peki hocam 4'e bölünmüyor. Ya ben öğrettim ya, 4'e bölünmüyorsa yüzde çarpıp 4'e böleceksin. Yüzde çarpıyorum 23'ü. Aha da çarptım zihnimden. 2 tane sıfır ekledim. 4'e bölelim bakalım.
23'ün içinde 4, 5 kere var. 20 çıkarsa 3 kalır. 1 0 indi 30. 30'un içinde 4, 7 kere var. 7 kere 4, 28 hocam. 30'dan 28 çıksın. İşlem de şöyle miye gidiyor ha. <laughs> Şöyle dümdüz inmiyor. Aşağı doğru, sağa doğru. 30'dan 28 çıktı 2. Hocam 2'de yok. 0'ı indirdim. 20'nin içinde 4, 5 kere. Demek ki cevabımız 575'miş. 575. Yüzde çarptım, 4'e böldüm. Aha. Yüzde 25'i çarpacağız. Yüzde 25'i çarpacağız. 100'ü 4'e bölsem 25, 25'te 25'i çarpsam zor olur ya. 100 ile 100'ü çarpsam, 100 ile 100'ü çarpsam 10.000, 10.000'i 25'e bölsem. Bununla da uğraşmak istemedim. Ya hocam biz yüzde çarpmayı zaten biliyoruz. Neden 25'te çarparken öyle kullanmıyoruz? Tabii ki de öyle. Bir işlemde 2'den fazla 3 strateji de kullanabilirsin. Sana en kolay ne geliyorsa onu kullan. 25'te 100'ü çarpmak ne demek? 25'le. Al sana 100. Çarptık bile. Aman burada 25 vardı. Ben bunu yüzde çarpıp 4'e böleyim demeyin. Zaten 100 var. 25'in yanına 2 tane 0 yaptık. O işte bizde. 25'te çarpmayı da öğrenmiş olduk. Zihinden 8 ile çarpma. Bunu hızlı hızlı anlatacağım. 8 nerede? Nerede 8? Bunu çok hızlı anlatacağım. 8 dediğimiz şey ne aslında? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 demek değil mi? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. O zaman ben bu sayıyı 3 defa 2 ile çarpabilirim. 28 2 ile çarptım. Ha, hızlı anlatacağım dedim ama yavaşlayacağız ister istemez. 28 ile 2'yi çarptım 56. 56 ile 2'yi çarptım. 56 ile 2'yi çarptım. 112 yaptı. 112 ile de 2'yi çarptım. Çarptım. 224 yaptı. Evet, 8 ile çarpmış oldum. Hani biraz uğraştırıcı. Ben direkt 28'de 8'i de kafadan çarparım ki zaten. Hani siz de iyi öğrendiniz ya çarpma işlemi. Artık bunu kafadan çarparsınız. 3 kere 2 ile çarpmak biraz uzun gelir. 45'te hemen bunu da yapayım. 45'te 2'yi çarptım 90. 90 ile 2'yi çarptım 180, 180 ile 2'yi çarptım 360. Direkt 360'ı bulduk. Doğru mu çarptık? 45, 90, 180, 308 kere 5, 10, 0 elde vardı. 8 360. Doğru.
Aman ben başımın çaresine bakayım. Ahanda 9'da çarpma yapmamışız. Örnek yazmamışız. 11'e yazmamışız. Buna yazmamışız. Hiçbirine örnek yazmamışız. Ne yapacağız? Tabii ki de bizde çare tükenmez. Buradan kafamdan yazacağım. 9'da zihinden çarpma işlemi. Bak bunu deyince hemen canavar öğrenciler böyle hemen canavar gibi zeki öğrenciler şöyle yapıyor. 9, bu 3 ile 3'ün çarpımı. Hocam diyorlar ben 2 defa 3 ile çarparım olur mu? Tabii ki de olur. 2 defa 3 ile çarpsan olur. Ama ben size bir yöntem daha vereceğim. 9 ile zihinden çarparken buraya dikkat. Aman burayı dikkatli dinle. Sayıyı 10 ile çarpıyorum. Sayıyı 10 ile çarpıyorum. Kendisini çıkarıyorum. Eksi kendisi. Çarptığım sayıyı çıkarıyorum kendisini. Evet yapalım hemen. Örneğimizde vermiş olalım. 15 ile 9'u çarpalım mesela. 15 ile 9 ne yapar? Ne yapar hocam 15 ile 9'u çarpsak? Hemen 15 ile 10'u çarptım 150. Bir sıfır atmayı öğrenmiştik 150. 150'den de sayının kendisini çıkaracağım. Sayının kendisi 15. 150'den de 15 çıkarsa 135 yaptı. Bir örnek daha yapayım mı? Bir örnek daha yapayım hadi. 48 ile biraz abarttık. <laughs> 48 ile 9'u çarpalım. 48 ile 10'u hemen aklımdan çarptım. 480. Sayının kendisini çıkarıyorum. Sayının kendisi de 48. 480'den 48 çıkarsam komşuya gittim orada yok. 2, 7, 4'ten çıktı. 3, burada kaldı 4. 432'ymiş. 9'da çarpmak zevkle. Bunu öğrenirseniz kolay yolla çarparsınız. Anam yorulduk artık ya. Bitmedi mi? 11. 11'de eklemeli. Nasıl yaparız hocam? 10'la çarparız. Artı kendisini ekleriz. Kendisini ekleriz. Bunda da örnek yok. Yapalım bir tane mesela. 11 ile 26'yı çarpacağım. 26'yı çarpacağız. 26'yı 10 ile çarparsam bunu öğrendik. Hemen 260. Sonuna bir sıfır attım. Sonra kendisiyle toplayacağım. 26 ile topladım. Burası 6, 6 ile 2 topladım. 8, 2 de burada. 286 yaptı. Hadi bir daha yapayım. 123 ile 11'i çarptık. 123 ile 11'i çarpacağım. 123 ile önce 10'u çarpıyorum. 123 yazdım. Sonuna bir sıfır attım. 1230 oldu. Sonra sayının kendisiyle topluyorum. 3, 5, 3, 1. 1353'müş. İsterseniz siz uzun yolla yapıp kontrol edebilirsiniz bu yöntemimizi de.
Evet. Onluklarına ve birliklerine ayrı. Şu onluklarına birliklerine ayrı ayrı bir şeyden kurtulamadık. Çarpmada da çıktı karşımıza. Buna da örnek yazmamışız. Yazalım hadi. 53 ile 42'yi çarpalım. Şimdi istediğimiz sayıyı onluklarına veya birliklerine ayırıp diğer sayıyla sırasıyla çarparız. 53'ü ayırayım mesela. 50 ile 3 değil mi? Onluk birliklerine sırayla çarpacağım. 50 ile 42'yi çarpacağım. 3 ile 42'yi çarpacağım. Eşittir, eşittir. Şimdi ilk başta neydi? Sonunda 0 bulunan sayılarda çarpmayı öğrenmiştik ya da 50 ile çarpmayı da öğrenmiştik. O zaman yapalım. Sonunda 0 var. 0 yokmuş gibi yapıyorum. 5 kere 2 10'un 0'ı elde var 1. 5 kere 4 20, 1 de elde vardı 21. 0 yokmuş gibi yaptım. Sonuna 1 0 ekledim. 2100. Evet, şu işlemi yapalım. 3 kere 2 6. 4 kere 3 12. Hocam bu sonuçları bulduk da iki farklı sonuç çıktı. Ne yapalım? Toplayalım. Toplarsak ne yapar? 6, 2, 21 ile 1'i topladık. 22. 2226 yaptı. İşlemimizin sonucu 2226'ymış. Onluklarını birliklerine ayırmada bu. Hadi bir de mesela 42'yi ayırırsak ne olur hocam? 53 ile 42'yi ayırırsam 40 ile 2 diye ayrılır değil mi? 53 ile önce 40'ı çarpıyorum. 53 ile 40'ı çarpıyorum. Daha sonra 53 ile 2'yi çarpıyorum. Çıkan sonuçları bir güzel. Çıkan sonuçları daha sonra topluyorum. Topladıktan sonra çıkan sonuç 2226 gelecektir. Nerede benim silgim? Evet. Evet, burada da bitmiş. Zihinden çarpma işlemini de bitirdik. Bu haftalık konularımız bu kadar. Gelecek hafta bölme işlemine geçeceğiz. Gelecek hafta da bölme ile ilgili videolarımız gelecek. O zaman ben size gitmeden önce bir tane çarpma işlemi sorayım. Karışık olsun. İçinde hem zihinden olsun, hem sıfırları atmalı olsun, hem de çok basamaklı olsun. Bakalım bir deneyelim. Hani kim doğru sonucu bulacak? Hemen yapalım. Biz neyle öğrendik çarpmaları? Hemen şuraya bir 1453 yazalım, İstanbul'un fethi. Sonuna iki tane de sıfır atayım.
Bir de biz 5 ile çarpmayı öğrendik. 8 ile, 9 ile. Hadi 2 tane de 0 atayım, biraz daha kolay olsun. Bu çarpma işlemini yapmanızı istiyorum. Doğru sonucu bulup aşağıya yazın bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bölme işleminde tekrar birlikte olacağız. Bir hafta boyunca güzelce bunları tekrar ettik. Alıştırmaları da burada tamamlıyoruz. Ondan sonra bölme işlemine başlayacağız. 4 basamaklı sayılarla 2 basamaklı sayıları nasıl böleceğiz? Onları ben size anlatacağım. Gelecek hafta görüşmek üzere. Belki sen sonradan <laughs> izliyorsundur, gelecek hafta değil, belki yüklenmiş olur. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hadi bakalım, 5. sınıfın ilk ayı bitiyor. Sonlandır.